Herkese merhabalar. on dokuz Haziran iki bin yirmi bir bir Bourg Saint Maurice günlüklerinde yine birlikteyiz. Ee, şu anda yaklaşık iki bin dört yüz metre irtifadayız Versoyen Vadisi'nde. Ee, karşısı döndükten sonra ileride Oullion geçidi e, iki bin altı yüz metre yükseklikteymiş. Ee, arkası ise e, Col de la Seigne ile Les Chapieux arasındaki vadiye e, iniyor. E, Col de la Seigne tarafında, e, vadinin yukarısında. E, gördüğünüz gibi e, burada hala kar var. E, son hafta oldukça sıcaktı. E, iki bin metrenin üstüne de eridi. Şu anda yaklaşık e, iki bin üç yüz metre, e, iki bin iki yüz iki bin üç yüz metre sınırında e, kar. E, ama burası güneye bakıyor. E, dolayısıyla e, kuzey taraflarda e, daha fazla kar var. E, Oullion geçidinin de e, inişi kuzey tarafından e, sanırım karlıdır. E, onun için e, daha fazla ilerlemeyeceğim. E, onun yerine e, buradan e, bir yan vadiye, önce aşağı inip oradan bir yan vadiye e, geçmeyi planlıyorum. E, buradan geldim, aşağıdan vadi dönüyor, aşağı doğru devam ediyor. E, aşağısı maalesef kapalı, göremiyoruz. E, Bourg Saint Maurice aşağıda e, sislerin arasında. Evet, e, bahsettiğim ikinci vadiye e, geldim. E, önce Bourg Saint Maurice ile e, Chapieux arasındaki vadiye inmem gerekti. Daha sonra yeniden e, yukarı e, çıktım. E, vadinin adını tam bilemiyorum ama Vacherie isminde bir ırmak buradan doğuyor. Dolayısıyla Vacherie e, Vadisi diyebiliriz. E, sabahki e, vadi e, bu e, sırt hattının arkasında sanırım geçitte ilerimizde kalıyor. E, yan tarafımız ise e, sırt hattının arkası e, Chapieux ile Col de la Seigne arasındaki vadiye iniyor. Col de la Seigne Fransa ile İtalya sınırında. E, burası oldukça e, e, ıssız, e, sakin bir vadi. E, sadece marmotlar var. E, genel olarak zaten patikalar boştu. Daha sezon başlamadığı için. E, evet, e, geldiğim vadi Bourg Saint Maurice vadinin aşağısında. E, buradan görebiliyoruz. E, sisler arasında bilmiyorum videoda ne kadar gözükecek. Mont Pourri e, ve e, Bellecote e, zirveleri e, arkamızda. E, Col de Forclaz ve Beş Göller ise arkada, e, e, sırt hattının arkasında arada vadi var. E, vadi Chapieux'ye doğru devam ediyor. E, evet. Başka bölümde görüşmek üzere.